Oyunun içinden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, oyunun adı neydi ya? Heh, Five Nights Nights at Freddy's dört oynayacağız, yani e, korku oyunu. Birinci bölümü çekmiştim arkadaşlar, beş like gelsin demiştim ikinci e, bölüm için. E, çok teşekkür ediyorum, on iki like gelmiş. Hemen continue diyorum. Bu oyunu bir de sabah çekiyorum, yani geceleri çekmiyorum genellikle. Evet, gene orada dondu. Hadi bakalım, şu odaya direkt koşalım. Abi ya çok işte alıştırma yapmadan girdim ya. Neyse, en fazla korkarız. Zaten sabahın dördü. Fazla bir şey olmaz. Korkudan düşmezsem bir şey olmaz. Şu arkamızda iki tane vardı. Çok yavaş dönüyorsun kardeş ya. Heh. Abi bu ne gelecek ya? Vallahi gelecek ya. Bu ne ya? Çok korkuyorum şu an. Hızlanmaya başladı. Adam mısın? Dön dön dön, çabuk çabuk çabuk, koş koş. Saatte on iki nasıl gelecek abi ya? Oyunun sesini de açtım ama biraz daha açayım hatta. Yüze vuralım oyunun sesini. Abi çok pis ses duyuyorum şu an. Arkaya bakacaktım ya. Neyse. Allah. Ay. Git lan. <coughs> Bir şey olacak ama. <gasps> Kapıyı kapat. Kapalı tutayım. Abi ya gene çıkacak önüme ya. Kesin çıkacak önüme. Gene çıkacak önüme. Ee, açayım mı? Açayım mı? Dur. Dur bacaklarımı indireyim. Açtım. Oh. Oh. İyi, fazla korkmadım bu sefer.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
E, kapıyı kapalı tutuyorum, gitmiyor yani. Daha ne kadar bekleyeceğim ki? Neyse, continue diyorum. Çok saçma ya. Ah. Kardeş gene mi dondun ya? Heh, tamam. Koş abi koş.
Boş. Şuraya bakalım. Burası aslında yani gereksiz bakmak için ama oraya saklanıyor mu ki? Bilmiyorum ki şu an yani. Açsana ışıkları ya kardeşim. Bücür geldi gene. Hep de aynı yaratık çıktı benim karşıma nedense. Videolarda tabii yani. Videonun dışında da aynı çıkıyordu aslında. Heh, biraz daha hızlandık şu an. Gitgide hızlanıyoruz nedense. Korkuyoruz galiba. Şu karşıya koş kardeş. O nasıl bir ses ya, bak korkmaya başladım. Şu an konuşmuyorum çünkü konsantre oluyorum arkadaşlar yani. Bu ne abi ya? Anneni kaçırayım. Kapıyı kapat. Ne yapacağım şimdi? Kapı kapalı. Abi elektrik gidiyor. E kapıyı şu an kapalı tutuyorum. Ne yapacağız? Abi elektrik gidiyor. Kapıyı mı zorluyor acaba? Arkamdan gelirse bakamayacağım ya. Ben saate bakayım. Allah, sesi de duyacağım ama. Ee, geri git. Geri git. Geri git. Ah! Abi ne yapacağız ya? Hiç anlamıyorum ki. Ya demin fazla korkmadım ama yani. Allah Allah. Ya kapıyı tutuyorum tutuyorum, elektrikler gitmesi bitince mi acaba olacak diye düşünüyorum. Yani elektrik, elektriklerin gitmesi bitince belki şey olur yani, düzelir. Ama bilmiyorum tabi. Belki yani elektrikler gitmeyi bitirince, yani elektrikler gelince gene yani karanlık olmayınca belki adam gitmiştir. Ne bileyim yani, çok da saçma aslında. Aç ışıkları ya. Niye bekliyorsun yarım saat? Korkuyor musun? Ne yapıyorsun ya? Ya şu kapıları kilitlemek aklına gelmedi değil mi? Ha. Git sen şuraya koş. Hızlandık gene. İyi. Bir turu bitince hızlanıyoruz. Siktir. Abi gene gelecek. Ben tutuyorum kapıyı. Hadi bakalım ne olacak şimdi. Şu an bekleyeceğim. Full bekleyeceğim kapıyı tutmakta. <laughs> Ya yanımdan gelirse?
Siktir ama. Abi yanından gelirse ne olacak ya? Şu mic'i de biraz yaklaştıralım. Abi aha. Işıklar gidip geliyor. Evet şu an kapıyı zorluyor galiba. Sağdan gelirse var ya, sağ kapıdan. <laughs> Gerçekten kayar bize. Şu an gözlerimi kapayım da şu aralıklardan bakayım. Heh, tamam. Önüme çıktı. İşte bu yüzden işte. Allah'tan gözlerimi kapadım ki önüme korkmadım fazla. Yani diğer kapıyı kapatıyoruz, diğer yerden geliyor. Yani o kapıdan daha niye biz o kapıyı tutuyoruz? Kapıyı alsam gelecek. Yani nasıl bir mantığı var? Yani internetten bakıyorum. Neyse koş sen gene. İnternet açılana kadar. Of be, çok zor ya. Çok saçma bir oyun. Bir kapıyı tutuyoruz, diğer yerden geliyor kardeş. Daha ne yani? Daha niye biz onu tutuyoruz? Kapıyı açsam geliyorsun ee. Daha ne? Böyle olmaz ki. Arkadakiler gitsin ya. Git abi, ne bekliyorsun orada mal gibi. Onlar oyuncak şey mi galiba? O ne lan? Neyse. Şuraya koş direkt abi. Koş koş koş. Siktir. Kapıyı bak. Bak şimdi kapıyı kapalı tutuyorum ama hiçbir işe yaramıyor. Şimdi gözlerimi kapayacağım. Neyse kapamayacağım lan hadi. Yani kapıyı kapalı tuttuğum halde geliyorsun abi. Ne zorun var anlamıyorum ki. Arkamdan geliyor sonradan. Ee daha ne? Niye geliyorsun ki arkamdan? Allah Allah. E şimdi kapıyı açsam geleceksin. Hiç de ışık yanmıyor. Gitti mi acaba? Bak kapıyı açıyorum. Bak. Korktum ya. Bu ne abi ya? Tam bir işkence. Hadi bakalım. Bu bizi korkutmak mı istiyor? Anlamıyorum ki. Şu an arkamızda var bir tane ama. Evet. Ya saat on iki hemen gelmeye başlıyorsunuz ya. Gece birde dörtte geliyordu. Arkadan gelir mi ya? Ee, ya bu da hep geliyor var ya, çok sinir bozucu. Git geri git.
Abi. Ah, bir şey yokmuş. Ee, gitmedi galiba. Işık tutunca gidiyorlar mı abi? Yok, gitmiyorlar. Niye kaçıyor o zaman o? Şuraya baksam mı? Bakmaya gerek yok aslında burada da. Gözlerimi kapatarak bakıyorum ya. Şunu iki düzelteyim. Arkaya bak abi. <clears throat> Oha, iki tane geldi. Şerefsiz bir tanesinin ses duydum. Bu kapıları niye kapatmıyor bizimki? Şurada bir şey var mı? Yok. Abi gelmeyecek mi lan? Ulan gelmezsen var ya müthiş olur. Bir tek şu arkadakiler çıksa var ya, gelmezsen. Işık gördüm ama. Anasını satayım, dön arkaya. Hiçbir şey de duyamıyorum ki bu kulaklık yüzünden. Direkt açıyorum ışığı anasını satayım. Git git koş. Abi saat üç oldu, Allah aşkına dayan. Gidin lan. Abi gene olmadı. Gene olmadı. Gece ikiyi geçemedik. Gece ikiyi geçemedik. Son bir kez daha deneyeceğim. Son bir kez daha deneyeceğim. Bakalım olacak mı? <laughs> Gene dondu. Ah tamam. Şimdi hangi odadan başlasak? Burada mal gibi beklesek acaba ne olur? Bizi ederler, evet, mantıklı olarak bizi ederler. Şu yatağa atlasak işte, yani gözlerimizi kapasak, arkamızı dönsek yani. Ne olacak gibi, en fazla ses duyarsın.
Lan. Bir şey geçti sandım ama. Buradan gene gelecek. Kesin gelecek. Bakmıyorum şu an. Işığı da açma. Işığı da açmadı. Abi biraz hızlı koş işte ya. Niye bu kadar yavaş? Abi ya. Ne yapacağım? Şu an ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Şu an dikkatli olacağım şu an. Burada yok mu acaba? Şu an bekliyorum ama. Sesi gel. Vallahi da sesi geldi. Billahi da sesi geldi. Ay ışıklar gidiyor. Ne yapacağım? Oh! Ne yapacağım? Dur dur dur. Siktir. Allah'tan bakmamışım. Allah'tan ki bakmamışım. Neyse. Arkadaşlar bu bölümde gece ikiyi geçemedik. Ee, beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.